Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yumuşacık poğaça yapacağım. Malzemelere geçelim. 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yumurta sarısını üstüne sürmek için ayırdım. Maya, şeker, iyice çırpıyorum. 7 su bardağı un ekliyorum. Tuzunu ekledim. Yumuşak olacak bir şekilde makinede yoğuruyorum. Hamuru mayalamaya bırakıyorum. 20 beze yapıyorum. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye poğaçaları diziyorum. 20 dakika tepsi mayasını veriyorum. Yumurtanın sarısını sürüyorum. Fırın derecesi önceden ısıtılmış 200 derecede kızarana kadar pişiriyorum.